Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Clash Royale ile karşınızdayım. Bugün Clash Royale'de ilk videom olduğundan, yani ilk videom olduğundan demeyeyim de artık. Bu Clash Royale'de ilk videom. Sizi de eğlendirmeye çalışacağım bugün. Aslında ben burada savaş yapmaya değil de baştan gördüğünüz gibi işte oyuna eklenecek kartlar hakkında tahminler yapıyorum yani. Size fikirlerimi söyleyeceğim bugün. İşte canı sıkılmasın diye de TV Royale'den karşılaştırma izleteceğim. Karşılaştırma değil de artık maç yapmalarını izleteceğim. Çok saçma bir cümle olduğu için özür dilerim. Evet. İlk Royal TV Royale şeyimizi açalım. Savaşını. Şöyle güzel bir savaş açayım. Mesela şu. Başlasın. Evet, ben de konuşmaya başlayayım. Sesini de kapatayım şöyle. Tamam. Ben düşünceme göre oyuna şifacı gelebilir. Şifacı. Ama tam emin değilim. Yani benim aklımda şöyle var. Eğer oyunda şifacı gelirse canı 1000 olsun. Veya 1000, 2000 onun gibi bir değer olsun. Şifacı şey yapsın yani, nasıl diyeyim size. Mesela devin bir canı var işte, kaç canı, 2000 falan canı vardı herhalde. Hatta 2000 çok ya. 1500 o arada bir şey. Ona kendi canından versin. Mesela canı 1000 ya. Yüzer yüzer versin. Yani bütün canını deve aktarsın. O mantıkla diyorum ben. Yani 100, yani her 2-3 saniye aralıkla bir 100 can versin. Ve bu da vurulabilir bir birlik olsun. Mesela bunun counter'da hava savunması olsun. Bu hava savunması diye yeni kart eklensin. Ya onu da sonra açıklarım. Nasıl diyeyim işte. Yani şifa büyüsü yerine şifacı olabilir. Yani şifa büyüsü de gelebilir diye düşünüyordum ben. Ama sonradan aşırı saçma olur diye düşündüm. Hani neden adam hiç ölmez. Mesela ani bir atak yapar. İşte sağdan soldan girer. Adam sağdakini engelleyeceğim der. Sonra sen soldaki alır der. Mesela kolay bir birlik bırakır. Ama onun üstüne bir şifa büyüsü bırakır. O ölmez, o kuleyi alıverir. Öbürü de artık o kule kalır. Yani şifa büyüsü gelmez diye düşünüyorum. Yani imkansız hatta. Çok düşük bir ihtimal. İmkansız diye bir şey yok. Çok düşük bir ihtimal. Yani o şey yerine neydi? Şifa pardon ya, kafam karıştı diyeceğim. O şifa büyüsü yerine şifacı getirilmesi bence mümkün. Yani şifacı getirilirse yani daha mantıklı bir seçim olur. Daha mantıklı bir atak olur. Clash Royale açısından. Yani ben böyle düşünüyorum.
Bu arada adamlar da bayağı iyi gidiyor ha. Çekişmeli bir maça benziyor. Her neyse. Ben devam edeyim. Evet. İşte şifacı hakkında görüşlerim bu. Yani oyuna gelmesini beklediğim bir kart. Dediğim gibi 1000 canı 2000 canı olur. Kendi canına 100'er 200'er verir işte. Ne bileyim dev, Valkür onun gibi barbar. Yani aslında şey yapabilir ya. Nasıl diyeyim, böyle barbar goblin gibilerine vermesin de. Böyle dev, kıvılcım, hatta kıvılcım, aynen kıvılcım da olabilir. Dev, Valkür. Onu tanklayan mesela dev iskelet de olabilir. Tank birliklere vermesi lazım. Bence öyle daha mantıklı olur. Çünkü barbarlara falan versen, hani barbarla büyücüyü kapıştırsan büyük ihtimal barbar kazanır. Normalde büyücü alırdı da. Yani ben öyle düşünüyorum. O şifacının tank birliklere şey yapması daha iyi olur. Canı yüksek birliklere. Kıvılcım, dev, şu kurulan top, bomba, onun gibi şeylerle hiç alakası olmasın yani. Onlara karışmasın bile. Pardon arkadaşlar. Of. Evet, başka. Yani benim düşüncem bu. Adam o bayağı çekişmeli gidiyor maç yalnız. Ne olacak acaba? Kim alır? Bence şu öteki 9 level, yani kırmızılı adam o alır gibime geldi benim. Adam bayağı birlik saldı çünkü. Goblinler bile alabilir yani. Goblin mi alacak hatta lan? Düşündüğüm gibi de gidiyor. Ateş topu atsa bitecek. Ateş topu atsa bitecek. Amacın ne arkadaşım senin? Adam bildiğin oyunu saldı yani arkadaşlar. Adamın ateş topu vardı. Mavinin ateş topu vardı. Atsa direkt bitiriyordu oyunu. Yani kuleyi veriyordu. Kuleyi alıyordu. Veriyordu ne ya? Neyse. Video 5 dakika olmuş ortalama. Şimdi ne yapabilirim başka? Bir savaşta izleteyim. Sonra size başka bir düşündüğüm şeyi anlatacağım. Oyun tekrar niye mevcut değil ya? Ha, bu benim savaşlarım, pardon. Şuradan TV Royale'den ne izleteyim? Benim izlediğim çekişmeler şu, çok güzel bir maç. Adamlar bayağı çekişmeli gitti. Yani benim görüşüme göre. Evet, ben başlayayım öbür konuya. Benim düşündüğüm bir konuda bomba kulesi. Pardon, büyücü kulesi. Bu oyuna bu gelmez diye düşünüyorum ben. Neden derseniz zaten büyücü kulesi gibi işleyen bir bomba kulesi var. Pardon, çok özür diliyorum arkadaşlar. Şu sessiz alayım hemen şeyi. Bir saniye. Çok özür diliyorum tekrardan.
Tamam. Devam edelim. İşte düşündüğüm büyücü kulesi gelmez diye düşünüyorum. Çünkü bomba kulesiyle neredeyse aynı işlevi görüyor. Niye neredeyse dedim? Bomba kulesinin bir kötü yanı var. O da yukarıya vuramıyor. Yani yukarı derken havadan gelen birimleri vuramıyor. İşte büyücü kulesi de bu havadan gelen birimleri vurabiliyor. Bunun da iyi bir yanı büyücü kulesi. Büyücü kulesinin iyi bir yanı bu. Normalde Clash of Clans'tan bildiğiniz gibi büyücü kulesi havadaki şeyleri vurabiliyor. Ama burada da bomba kulesi vuramıyor. Yani bence büyücü kulesi gelebilir mi gelemez mi orası tartışılır ama ben belki bir ihtimal diye düşünüyorum. Çünkü bomba kulesi gibi işleyen bir büyücü kulesi olsun. Hani iki kule olsun. İşte nasıl diyeyim? O menzilde çok büyük olmasın. Kısa bir menzil olsun. Mesela şu kule nasıl gösterebilirim size? Şu an şu madencinin çıktığı kule, alttaki şu an dayak yiyen kule. Mesela onun kenarına yanına koyuverirsin. Ve tam ortaya koyduğunda bir kuleye yakınlık gibi bir şey olur. Veya iki, tam ortaya var ya koyduğunda şu 12. level arkadaşın taç kulesi var ya, en kral kulesi var ya, ana kulesi. Onun karşısına ortasına koyduğumuzda mesela iki kuleyi de görmez, sadece ortadan gelen birimleri görebilir. Veya şu 2471 canlık bir kule var. Onun oraya koyduğumuzda sadece o kuleyi görür. Yani sol kuleyi. Zaten normalde de öyle. Clash Royale öyle, çoğunda öyle o zaten. Bu arada niye konuşamıyorum ben onu da anlamadım ya. Sürekli o olup duruyor. Onun için özür diliyorum. Biraz heyecanlıyım o yüzden diyor. Herhalde. Yani işte ben Büyücü Kulesi hakkında böyle düşünüyorum ama gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Yani bence gelir. Ama valla bilemedim. Neyse bu konuyu size bırakıyorum. Ben karışmıyorum. Ama büyük ihtimal gelir. Oh, bilemedim vallahi ya. Ama neyse artık. Şu savaş... Zehir bayağı etkili bir kart ya. Ben de kullanayım bari. Oo. İşte tam burada bayağı çekişmeli gitti. Adam prensesi bir saldı. Direkt o kuleyi aldı. Buradan da madenci mi? Yo, zehir büyüsü aldıydı. Kazananı siz görün artık. Tahmin etmişsinizdir. Tahmin etmişsinizdir de artık. Yani yalnız ben niye konuşamıyorum ya? Neyse. İşte ben böyle düşündüm. Başka da diye yani başka da geleceğini düşündüğüm kart yok. Ama sonra aslında aklımda var da bu videoda açıklamayayım. Yoksa öbür videolar çıkartıyorum. İçerik kalmıyor yapacak.
Bu videoda 8 dakika mı olmuş? Bir bakayım hemen. Aynen 8 dakika 40 saniye. 50 saniye. 50. saniyemize girdik. Hatta 9. dakikaya. Aynen. Ve gördüğünüz gibi adam basit bir şekilde oklarla aldı. Hatta ben nasıl aldığını bile görmedim. Bayağı enteresan bir şekilde aldı. Onun okları bayağı iyi oldu. Başka da zaten yapmayacaktık. Neyse. Bir şey daha diyecektim. Ne diyecektim? Unuttum. Neydi lan? Bu arada destemi de göstereyim. Bu benim savaştığım deste. Bayağı işe yarıyor. Şu büyücü yerine okçu ya da şövalye alabilirsiniz. Veya isterseniz minyon. Fark etmiyor. Aslında fark ediyor. Barbar yeri pardon, şövalye yeri vuramıyor. Okçunun canı az. Minyonları da okla tek yiyor zaten. Ben büyücüyü daha şey gördüm, iyi gördüm yani. Daha sağlam bir karakter. Bir kart pardon. Neyse. Ben bir şey diyecektim. Ne diyecektim ya? Unuttum valla. Ha, hatırladım ya. Şu serim vardı benim. Devam ettiriyordum. Neydi onun adı? Ha. Şey 5 bile şeydi ya. Gerçekten unuttum şu an adını. Ha, Modern Combat 5. Onun serisini pek devam ettirmek gelmiyor içimden ya. Çok sıkılıyorum oynarken. Cidden yani. Hazırda videosu var zaten. 3 tane daha çektim. Depoda şeyde duruyor, depoda. Yani onu bekletiyorum şu an. Hani Clash Royale çekeyim belki daha eğlenceli olur diye Clash Royale çektim. Normalde yani Modern Combat 5 var şu an. Yükleyebilirim kanala. Ama Clash Royale videosunu yükledikten sonra o Modern Combat 5 videosunu da yüklerim. 3 tane daha video var da işte. Neyse. İşte benim diyeceklerim bu kadardı. Sizin düşüncelerinizi de yorumda görmek isterim. Yani yorum yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani daha kanalı yeni açtık. Bana biraz destek olursanız daha iyi olur. Yani bana destek oldukça ben kanala daha hızlı bir şekilde video atmaya çalışacağım. Yani yaşım küçük diye, aslında küçük değil, yaşım 14 yani. Fazla sesimden belli olmayabilir ama 14-15, hatta 14 yani. Yani siz de bir zaman çocuktunuz sonuçta. Çocuk olup büyüdünüz. Ananızın karnından 17-18 olarak çıkmadınız yani. Öyle bir şey de var. Bunu düşünerek lütfen bana destek olun. Yani destek olmaya çalışın. Nasıl diyeyim artık? Beğenin, yorum atın falan. Kanalıma abone olun. Yani böyle yapınca beni çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse, kapanışta diyeceklerimi de burada dedim zaten. Hoşça kalın. Bay bay.